Ümmet hiçbir zaman tarihinin hiçbir döneminde bugün olduğu gibi alimsiz, medresesiz, müessesesiz kalmadı. Bugün var böyle bir şey. Sahabe-i kiram yeni coğrafyalar fethettiğinde aleyhimür rıdvan, orada bir iskan politikası izliyor. Mesela Irak fethediliyor Hazreti Ömer döneminde. Sıfırdan şehirler kuruyorlar. Küfe gibi mesela. Sıfırdan şehirler kuruyorlar. Ya da mevcut şehirlerde bir iskan politikası izliyorlar. Oralara fasih konuşan Arap kabilelerini yerleştiriyorlar. Bir de alimleri yerleştiriyorlar. Abdullah bin Mesud Hazretlerinin Küfe'ye gitmesi, orada çok uzun yıllar kalması tesadüf değil. Baktığınızda Şam'da bir başka sahabi var, Ebu Derda Hazretleri. Basra'da bir başka sahabi var. Ne bileyim, Kahire'de bir başka sahabi var. Mekke'de bir başka sahabi. Her yerde bir okul var, bir muallim var, bir müderris var, bir alim var, bir ilim meclisi var. Medreseler kapanınca, hilafet mülga olunca, alimler itibarsızlaştırılınca, sürülünce, asılınca, kesilince bu bizim hayatımızdan çıktı gitti. Bir toplumun, bir ümmetin hayatından ilim ve alim çıkar giderse o ümmetin dönüşüme, değişime, dejenerasyona, yozlaşmaya direnmesi mümkün değil. Ümmeti kıvamda tutan, istikamette tutan alimdir. Bakın bizim tarihimizde arkadaşlar enteresan bir şeydir. Ahlaksız bir alim göremezsiniz. Var mı böyle bir şey? Duydunuz mu hiç? Adam alim ama ahlakı bozuk. Adam alim ama yalancı. Adam alim ama haşa ve kella cinsel sapık. Böyle bir şey duydunuz mu? Duyamazsınız. Alim peygamber varisidir çünkü. Peygamber nasıl bir topluma örneklik eder, önderlik eder? O bir nirengi noktasıdır. Ona bakarak istikametinizi ayarlarsınız. Alim de onun varisi olarak aynı misyonu yerine getirir. Topluma her bakımdan örnektir, önderdir.
Komşusunun derdiyle hem derttir. Efendim, yöneten yönetilen ilişkilerini sağlarken bir katalizördür. Size dünyanızı mamur eder, ahiretinizi imar eder. O peygamber misyonunda bir insandır. Ama bakın arkadaşlar, bizim toplumumuzda yaklaşık bir asırdır alim yok. Ve bu bizim umurumuzda değil. Medrese yok, alim yetiştiren müessese yok ve bu bizim umurumuzda değil. Böyle bir ihtiyacımız olduğunu bile bilmiyoruz. Bize ne lazım alim? Bize siyasetçi olsun, bize sanatçı olsun, bize müteahhit olsun, bize doktor olsun, avukat olsun, mühendis olsun. Tamam, bunlar da olsun kardeşim, olmasın demiyoruz. Ama altyapımız yok. Bu bina çöküyor. Bu bina üstümüze çöküyor. Altyapımız yok, alimimiz yok, alim yetiştiren müesseselerimiz yok. Ve bizim de umurumuzda değil. Alim derken yanlış anlamayın, nasıl bir şey kastettiğimi de söyleyeyim size. Kimdir alim? İmam Muhammed Zahid el-Kevseri rahimehullah, Osmanlı'nın yetiştirdiği son dönem Zülcenaheyn alimlerden birisi. Şeyhülislam vekilliği mevkiine kadar yükselmiş. İttihat ve Terakki bozgunu yaşanmaya başlayınca Mısır'a hicret etmiş, Kahire'de yerleşmiş, orayı vatan edinmiş ve orada vefat etmiş. Bir eseri var onun, En-Nüketut Tarife diye bir eseri var. Eserin hikayesi uzun. Bir gün bu eserin ön sözünde yaşadığı bir hadiseyi anlatıyor. Diyor ki evde bir gün otururken kapı çalındı, açtım. Mağrip'ten geldiğini söyleyen birisi tanışmak için gelmiş. Buyur ettik, oturduk. Selam kelamdan sonra bana dedi ki ben dedi Maliki mezhebine ve Ticani tarikatına mensuptum. Allah bana hidayet nasip etti. Mezhebi de tarikatı da terk ettim. Şimdi hadisle amel ediyorum elhamdülillah. Ve geziyorum, nerede ehli hadis var, hadis alimi, onlarla tanışıyorum. Bu civarda da sizi söylediler ama Anadolu'dan gelmişsiniz, dikkatimi çekti. Sizin hadisle falan pek işiniz olmaz <laughs> Anadolu'da. Bir tanışayım dedim.
Hoş geldiniz dedim ben misafirimize. Ama dedim yani niye böyle düşündünüz ki? Biz evet Anadolu'da Hanefiyiz ama biz de hadisle amel ederiz. Her mezhep hadisle amel eder. Hak mezheplerin hepsi hadisle amel eder. Bunu deyince şaşırdı misafirim. Dedi ki ya hani öbürleri tamam da Hanefileri biliyoruz yani. Sizin hadis tarafı, hadisle pek işiniz olmaz sizin. Siz kıyasla amel edersiniz. O olur bu olur filan derken iş baktım ki ciddiye gidiyor. Böyle gayri ihtiyari ağzımdan çıktı diyor. Ona dedim ki üstadım meseleyi uzatmayalım. Siz bana dört mezhepten herhangi birisinin herhangi bir hükmünü söyleyin. Ben size onun hadisten delilini göstereyim. İşte alim derken böyle bir ihata kapasitesini kastediyoruz. Bana dört mezhepten herhangi birisinin herhangi bir hükmünü söyle. Ben sana onun hadisten delilini göstereyim. Dersiniz ki bu adam hayatını hadise vakfetmiştir, bu normaldir. Ama bu adamın hayatında sadece hadis yok. Bu adamın hayatında usulü din de var. Öyle metinler kaleme almış ki şaşırıyorsunuz. Bu adamın hayatında başka belki de hiçbir alimde göremeyeceğiniz bir yazma eserlere vukufiyet var. Sanki dersiniz ki adam işi gücü bırakmış, bütün hayatı yazma eserler kütüphanelerinde geçmiş. Fıkha dair metinler kaleme aldığında şaşırıyorsunuz. Bu nasıl bir istinbat melekesidir? Ve bu adam Sırça Köşkü'nde yaşamıyor. Bu adam Kahire gibi modernleşmenin, o rüzgarın çok sert estiği bir ortamda özellikle de oraya gitmiş, yerleşmiş. Demişler ki gel Şam'a, Şam'ın iklimi daha iyidir, burası daha sakin, sessiz bir yerdir. Yok demiş, ben nerede ilmi tartışma var orada olmalıyım. Kahire bu işin merkezidir, ben orada olmalıyım. Ve o işin merkezinde olmuş. Ben buraya geldim, tek başına bir adamım. Oğlu da yok. İki tane kızı varmış. O kızları da kendisi hayattayken vefat etmiş. Burada kimim kimsem yok. Beni burada ezerler, sürerler. Ben garip bir adamım. Sesimi kesip oturayım dememiş. Gücünün yettiğince, sesinin çıktığınca, kalemi hareket ettiği sürece doğru bildiklerini en müstakim biçimde yazmış ve söylemiş her alanda. İşte alim deyince biz bunu anlıyoruz, bunu kastediyoruz. Bu kapasitede bir insan kastediyoruz. Bu Osmanlı'nın son döneminde yetişmiş bir alimdir.